Yazmam lazım. Ya bu nasıl bir Instagram amına koyayım? Zıbap.
Adamın amına koyarız.
Adamın bacısının amına koyarız.
Biz Mamaklıyız kardeş.
Buranın sahibinin var ya amına koyayım.
Burası internet kafe değil, kurban olayım.
Biz buralıyız.
Bir de masa mı açalım?
Aynen biz buralıyız.
Burası internet kafe değil, kurban olayım.
İnternet kafe değil, kurban olayım.
Bir de masa mı açalım ayrıyetten?
Bir de masa mı açalım yani?
Vallahi billahi diyorum. Bu nasıl bir Instagram oldu amına koyayım. Delali Ali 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 yok Ali. Kim takip etti? Jirox. Ha. Helal olsun size, helal olsun. Takipleyin böyle. 100K olacağız. Bu Özkenar ailesi büyüyecek. Hadi. Hadi. Bu ne lan? Sokak röportajı diye video gelmiş bana bir tane. Yaşını söylemeden anlat. Bakalım. Ondan sonra bugün daha bir de top skin de yapacağız baba. Bugün bir şeyler de yapacağız yani. Rahat olun. Ben takipten girip çıkıyorum, belki yükselir. Ya senin belanı sikeyim. Öyle olmuyor ya. Öyle bir şey yok amına koyayım. Çıkma takipten işte ya.
Efendim yaşınızı söylemeden anlatır mısınız?
Jirox yaşını söylemeden anlat.
Neyi?
Yaşın... Aman koyayım, sen de şu an temas edemeyiz ki, doğru söylüyorsun.
Nasıl
yani göz göze görmem lazım seni. Boş ver.
Ben Galatasaray UEFA Kupası'nı aldığı zaman 9 yaşındaydım.
Yaşımı söylemeden anlatayım. 225'in karekökü.
Askerim abi. Askere gideceğim.
Askerden yeni geldim.
Pardon. Sen 20, o 21 mi?
22.
Ben doğduktan 8 sene sonra darbe oldu.
2000 2008 1980 değildir yani. O değil değil mi? 2008.
Yaşını söylemeden bize anlat.
Koronanın vurgunları. Azap çeken hayvanlar. Ergen çömezler.
Kaçtı lan, 1980 değil miydi o Bone? Sen neye gülüyorsun amına kodum? Oğlum Jirox sen biliyorsun Türkiye'de bir darbe olmuş diye, o zaman ne zamandı? Çok oldu adam amına koyayım. Öyle bir şey hayatında duymadı. Bayıldı mı lan Jirox? Dur.
E baba 80'de darbe oldu ya arkadaşlar. Hani 16'yı biliyoruz zaten. Ben orada bir mizah yaptım. Siz niye anlayamadınız onu? Allah Allah ya. Ya ben sorguladım, kendimi sorguladım lan yanlış mı biliyorum diye ya. He 60 amına koyayım.
Sivilceleriyle, maskelerle baş edenler.
Şu an ben senin kaç yaşında
Bu şey değil mi lan Stranger Things'teki?
olduğunu anlamadım mesela.
İşte ergenliğe yeni girenler.
14 yaşında.
Evet.
Amerika'da olsam ehliyet alacak yaşta olurdum.
Nasıl 14 ya? Ben 11'de girdim. Kıllanma 11'de başladı. Bende böyle pıt pıt çıkıyordu.
Tam sınırdan.
2 senedir resmi olarak alkollü mekanlara girebiliyorum.
AK Parti iktidara gelmeden bir yıl önce doğdum.
30'u
2000 mi? <laughs>
3'e ölelim. Öyle
Millilerimizin çeyrek finale kaldığı yıldan 2 sene sonra dünyaya geldim. Üçüncü oldu.
Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştayım.
Kerhaneye
Ya sen ne diyorsun abi ya? Sen ne diyorsun ya? Ne alaka şu an ya?
girmemize bir yıl kaldı.
Yaşınızı söyleme.
Fethettiği yaştayım.
Kerhaneye girmemize bir yıl kaldı.
Yaşınızı söylemeden bize anlatır mısınız?
Çok şeyler gördük, çok şeyler yaşadık. Yani daha ne diyebilirim?
Abi özgürlükten bir yaş önce. Özgürlükten eksi bir yani. Şu an 17. Bir sene sonra özgürüm.
Yaşınızı bize söylemeden anlatın.
Yaşım nasıl? Sizce nasıl duruyor?
Var mı bir fikrin? Ne bileyim abi.
Yok 18 değil zaten. Yani abi yaş <laughs> kaçta?
18 değil mi? Abla yani bir abla 23 falan duruyor, 22 falan duruyor.
Uyar size? Ben kaç sene önce doğdum? Herhalde en talihsiz yılda doğdum abi ben. O kadar talihsiz gidiyor ki hayatım. Nasıl? <laughs> Ay ben nereden buldunuz? Durun bir dakika söyleyeyim. Belirgin bir şey olarak ne diyebilirim? Ay çok bakıyorlar böyle, sinir oldum. Neyse tamam da.
Hi.
Hi.
Hello.
How are you?
I'm fine. How are you?
Can you say something about you? Who are you?
My name is Marine and I'm a tourist. Denmark.
Denmark.
Yeah.
Don't say your age, but we will understand it.
Okay. Tupac died the year I was born, and Biggie died the year after.
Really?
Yeah.
Başlayayım abi ben. Evet. Ha. İsminizi bir isminizle alaka pardon. Sayınızı biz
Benim kitle toplanmış amına koyayım yine.
<laughs> Her gün yapıyordun zaten. Yaşınızı bize söylemeden kodlayarak anlatır mısınız?
10 sene önce sarı mikrofonu kurdum ve sarı mikrofonu 10 sene önce kurduğumda 20 yaşındaydım. Muhabir olmak nasıl bir duygu?
Heyecan verici, değişik
Oğlum yaklaşma mikrofona lan.
oluyor. İnsanların gözü nedense hep üstümde.
Kurban olayım ya.
İnsanların çoğunlukla uğursuz sayı olarak bildiği bir sayı.
25'in 12 eksiği. 7. sınıf.
15 eksi 1 var, başka bilmiyorum. LGS sınavı.
Bu benim kitle olamaz. Bunlar akıcı konuşuyor. Bunlar benimki de, bunlar okuyan çocuklar.
İşte ergenliğe geçiş.
Kuş gribinin başladığı yıllarda doğdum.
10 artı 1.
Yaşını öyle bir şekilde bize anlat ki biz anlayalım senin o yaşta olduğunu.
1 artı 1 artı 1 artı 1 artı 1 artı
Bu benden işte bak. Anlaşılıyor yani az çok.
1 artı eşittir. Bu kadar. Devamını söylemiyorum.
7'den sonra gelir, 9'dan bir önceki sayı. Dünyanın 7 harikasından bir fazla. Birinci sınıftayım zaten.
Ben de ilkokula gidiyorum. 3. sınıfa geçtim. Yani 6 dersim var artık.
Kemal Sunal öldüğü sene doğdum. Öldüğü yıl.
Efendim, yaşınızı söylemeden anlatabilir misiniz?
Bu sene ehliyet alabiliyorum.
Söylemeden anlat.
Anlatırım bak öyle. Anlattım işte.
Efendim yaşınızı söylemeden bize anlatır mısınız?
80 darbesinden 2 sene sonra doğdum.
Ben önce doğdum. 80'den.
Efendim yaşınızı söylemeden bize anlatır mısınız?
12 Eylül ihtilal olduğunda ilkokuldaydım. İlkokul 4'teydim.
Yaşınız kaç abi?
Yaşım 50 yakın.
1024'ün karekökü.
Yaşını söylemeden anlat.
Biraz ayıp olacak ama en çok sağ elimi kullanıyorum.
Buradan yine yaşını çıkaramadık.
Nasıl diyeyim? İkiz Kuleler saldırısı.
Yaşınızı söylemeden bize anlatır mısınız?
2008'de doğdum.
En kötü yaşlardan biridir. Üniversite sınavına hazırlanırsın. Mezuna kalacağını bilirsin. Bu kadar.
Daha önünde sınava çok vardır.
Kanka
o yüzden gereksiz ergenlikler yaparsın.
Tamam birader siktir git.
Bu kadar.
Bir de oyun güzelse öyle girerim yani, onu da söyleyeyim.
Lan no oğlum oyun güzel oyun. Ben seni bir oyuna çağıracağım var ya, aklın hayalin duracak. Git sen, ben çağıracağım.
Siktir lan.
He.
Harbi mi?
Evet.
Yaşınızı söylemeden bize anlatın.
Ah ah desem yeter mi acaba?
Biraz daha efendim.
Ben doğduğumda darbe olmuştu.
Yaşınızı söylemeden anlatır mısınız?
Yaşımı söylemeden bir zamanlar birini çok sevdim ve şu anda seviyorum. Sözlendim. Onun kahrını çeke çeke, onun cefasını, aşkını çeke çeke şu an 26 yaşına geldim ama...
Abi sen söylememen gerekiyordu.
Kendimi 30-40 yaşında gibi hissediyorum ve iyi ki de o yaşta hissediyorum. Çünkü onunla yaşadığım her şey benim için yaşımın büyüklüğü ya da küçüklüğünü hiçbir şey fark ettirmedi ve hala yüreğimde, parmağımda şu taşıdığım yüzükle ben onu gerçekten içimde taşıyorum ve her baktığımda yaşımı değil onu düşünüyorum.
Abi ne anlatıyorsun ya?
Oldu mu?
Dur reis, bu sefer sen gitme, biz gidiyoruz.
Öyle ağırım ki kendime.
Askerden geldim. Yaklaşık 20 senedir de evliyim. Tam çıkmadı mı? Vay, o zaman ben de şöyle söyleyeyim. UEFA Kupası'nı aldığında Galatasaray, ben de 23 yaşındaydım.
Bize söyleme ama biz anlayalım kaç yaşında olduğunu. Yaşını söylemeden anlatır mısın?
Türkiye'nin hali yeterli mi?
Türkiye'nin hali.
Evet. Yani Türkiye'nin hali yani gençler gençliğini yaşayamıyor.
Yaşınızı söylemeden bize anlatın.
Tamam. Okula gidiyorum. Meslek okuluna gidiyorum. Makyaj yapıyorum. Makyajdan da anlarsınız büyük ihtimalle. 15, 16'ya geçeceğim.